Senin ayakkabını ben giysem eTwinning projesi kapsamında 3 Mart Dünya Kulak ve İşitme Günü vesilesiyle bir empati çalışması yapacağız. İşitme kaybı olan arkadaşlarımızı anlamaya çalışacağız. Onların yerine kendimizi koyarak bir empati çalışması yapmak istiyoruz. Evet, şimdi çocuklar oradaki kelimeyi kızım sen söylüyorsun, arkadaşın duymaya çalışacak. Bakalım doğru duyabilecek mi? Kulağında müzik çalıyor. Duymaması için sesini yükselttik. Evet, 1, 2, 3, başla.
Gün.
Ne?
Gün.
Gün.
Empati.
Empati.
Duyma.
Dünya.
Duyma.
Dünya.
Duyma.
Dünya.
Geçebilirsin.
Öğrenci.
Öğrenci.
İşitme.
Bir daha söyle.
İşitme.
Öğretmen.
İşitme.
İşitme.
Twinning.
Twinning.